Meclis üyesi olarak görev almak nasip oldu. Değerli Tekirdağlı hemşerilerim, değerli basın mensupları, programımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. altı Şubat'ta meydana gelen depremde geçtiğimiz günlerde Şanlıurfa'da yaşanan sel felaketinden dolayı canlarını kaybeden tüm vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Böyle felaketlerin yaşanmamasını diliyor ve bu tür felaketlerin yaşanmaması için bundan sonraki süreçlerde ivedilikle gerekli önlemlerin alınmasını temenni ediyorum. Bugün Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in önderliğinde iki bin on yedi yılında başlatılan Cesurlar Hareketi'nin bir neferi olarak onur ve şeref duyuyorum. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in Türkiye'ye yeni bir siyasi ivme kazandırması amacıyla başlatılan İyilik Hareketi'nde ne görev verilir ise Çerkezköy'ümüz için, Tekirdağ'ımız için, Türkiye'miz için elimizi taşın altına koymaktan kaçınmayacağız. Bugün Türkiye'mizin ikinci yüzyılında en büyük, en önemli seçim süreçlerinden birine girmiş bulunmaktayız. Bu süreçte adaylığımı, adaylığım için başvurucu sürecimizi tamamladık. Bugün sizlerle birlikteyiz. Ben daha iyisini yapabilmek için bu yola partimize gönül vermiş gönül dostlarımızla birlikte yola çıktım. Milletvekili aday adaylığımız için siz değerli kamuoyuna, kamuoyuyla paylaşıyorum. Öncelikle sizlere kendimden bahset-, bahsetmek istiyorum. Lüleburgazlı çiftçi bir ailenin en büyük çocuğuyum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Lüleburgaz'da tamamladıktan sonra on beş yıl farklı şirketlerde muhasebe, satın alma ve finans birimlerinde yol kat ettim. Sonrasında kendi işletmemi, e, kurarak ticarete atıldım. Türkiye'nin seksen bir, e, ilinden vatandaşlarımızın bir arada yaşadığı kültür mozaiği Tekirdağ'ımızda iki bin beş yüzün üzerinde çalışanımız ile on üç yıldır hizmet verdiğimiz insan kaynakları ve özel güvenlik şirketlerimiz ile birlikte iki bin yirmi bir yılında eğitimde de biz varız diyerek Dilka Gelişim Anaokullarını bölgemize kazandırdık. Tekirdağ'ımıza daha fazla sağ-, fayda sağlayacak projelerde yer almak için uzun yıllar çalıştım.
Ayrıca Çerkezköy merkezi olan sekiz ilde temsilciliği bulunan dört yüz üyemizin de olduğu Umay Arama Kurtarma Derneği'ni Çerkezköy merkezde kurduk. Derneğimiz ile birlikte son dönemlerde yaşanan doğal afetlerde vatandaşlarımızın yanında olmaya, yaralarını sarmaya çalıştık. Bu süreç içerisinde iki bin on yedi yılında Türkiye siyasetine yeni bir ivme kazandıran ve katıldığı ilk seçimlerde Türkiye'nin geleceğine yön veren Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in önderliğinde kurulan İYİ Parti sayfalarında yerimizi aldık. Yapılan iki bin on dokuz yerel seçimlerinde meclis üyesi olarak göreve başladım. Ayrıca Veliköy Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü'nde de yönetim kurulu üyesi olarak görev aldım. Ve şimdi yeni bir yola çıkıyorum. Ben nasıl başaracağıma inanarak her adımda kendimi teraziye koyup tartarak yürüyen bir insan oldum. Milletimize güvenerek bu yola çıktım. Çıkmış olduğumuz bu yolda aday adayı olan tüm İYİ Partili yol arkadaşlarıma başarılar diliyorum.